Ne olacak peki şimdi? Ne yapacağım ben?
Neyi ne yapacaksın?
Nerede yaşayacağım mesela?
Ailenin evinde.
Şaka mı yapıyorsun şu an?
Şaka yapıyorsam yüzünde bir gülümseme olurdu.
Bunca olanlardan sonra ben nasıl döneyim o eve?
Bayan, babanız bir hata yapmış. Seneler evvel.
Hata dediğin şey bir insanın hayatına mal oldu, farkında mısın?
Öldürmedim diyor.
Ama annem öldürdü diyor.
Biri ölü biri diri. Kime inanacağız? Hı? Ya annen çok öfkelenmişse?
Sen kimin tarafındasın ya?
Aklımın.
Benim annem yalan söylemez. Hele ki bana asla yalan söylemez.
Bayan kalbi kırılmış bir kadın her şeyi yapar. Ben de ona kızmam.
Allah'ım nasıl oluyor da ben hala delirmiyorum, anlamıyorum ki. Babam gerçekten katil olabilir mi? Annem olabilir diyor. Hangisine inanacağım ben? Babam bu kadar acımasız olamaz ama. Olmamalı yani. Vicdanı olmalı sonuçta.
Bayan, zor şeyler yaşıyorsun. Kabul ediyorum. Haklısın. Ama senin yerin ailenin yanı. Bak abilerin de aynı şey yaşıyor şu an. Hem bir Aziz Bey'i de dinlemek lazım. Ona da kulak vermek lazım. Hı?
Çok yoruldum biliyor musun? Gerçekten çok yoruldum. Yolumu kaybetmişim gibi hissediyorum artık.
Ben şimdi gidiyorum ama tekrar geleceğim, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyoruz?
Stüdyoya.
Güzel.
Ben sizi bir daha göremeyeceğim sandım.
Gördün ama pek sevinmiş gibi de değilsin.
Olur mu öyle şey? Ben çok sevindim. Çok, çok sevindim de ben öyle şeyleri pek beceremem.
Nasıl şeyleri?
Öyle şeyleri.
Öpüşmek gibi mi mesela?
Haydi bayan. Hadi çıkalım.
İyi, çıkalım bakalım.